Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babama yeni motorumda kaza yaptığım video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, önceden S R'la çekmiştik. Şimdi bir de M T sıfır yedi ile kaza yaptım yapacağız.
Evet.
Çünkü bu daha hızlı, daha tehlikeli. O yüzden daha çok korkacak.
Kim eşlik ediyor?
Arkadaşlar bugün abime ben eşlik edeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi babamın yanına gideceğiz. Ondan sonra motora dışarı çıkmaya falan isteyeceğiz. Oradan da Kusmo'ya gideceğiz.
Hadi gidelim babamın yanına.
Gel gidelim. Az kaldı.
Gidiyoruz.
Baba! Biz motorla dışarı çıkıyoruz.
Ne dışarısı?
Evet.
Dışarı gezeceğiz.
Elif'le beraber mi süreceksin aslında?
Evet arkadaşlar.
Hayır, kesinlikle yasak. Hadi odanıza ders çalışın.
Ya iki dolaşak ya.
Hadi.
Ya evet iki dolaşalım ya.
Hayır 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 odanıza. Hayır Elif odanıza. Hayır, izin vermiyorum, çok hızlı motor. Yürü.
Ya of.
Yürü. Yürü odanıza.
Ne yapacağız abi şimdi?
Tamam. Şimdi arkadaşlar anahtar bende. Şimdi gizlice gideceğiz. Dolaşacağız falan.
Evet.
Sonra Kusmon'un oraya gideceğiz. Kusmon'un orada artık otoparka falan çekeriz motoru.
Evet.
Ee, bir tane ben e, ChatGPT'den kaza yapma görseli oluşturacağım. Sonra babamı açacağız. Babam gelecek. Orada şaka yapacağız.
Evet arkadaşlar bugün kameraman benim.
Yapacağız zaten. Evet.
Hadi gidelim.
Şimdi
Hadi gidiyoruz. Birileri var mı?
sen üstünü falan giy gel hadi.
Tamam hadi giyinip geliyorum.
Evet.
Hadi gidelim, gel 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 gel.
Babam yok.
Hadi abi gel gel gidelim. Koş koş.
Egemen. Lan bunlar nereye gitti yine ya? Ya bunlar kaçtı mı? Elif! Zehra! Elif! Ya bunlar nereye gitti ya? Elif, Egemen!
Başla.
Elif, Egemen! Lan bunlar kaçıyor yine. Egemen, Elif! Ya bebeler kaçtı yine ya. Ya gitmeyin dedim Zehra! Zehra! Elif Egemen kaçtı Zehra. Ben arabayla gidiyorum. Hemen şu arabayla yetişeyim de şunları yakalayayım ya.
Arkadaşlar geldik.
Evet. Kapının şifresini alabilir miyiz?
Hayır, ben Murat abiden başkasına veremem şifreyi.
Neden?
Hayır, yasak kız çocuklara vermek.
Kanki. Abi abi ben biliyorum şifreyi, tamam mı yapalım? Şey şey şey. Bakar mısınız? Şu elli numarada kedi dövüş, dövüşüyormuş da gider misiniz bir?
Hayır, geçen gün yine beni kandırdın Elif öyle. Niye gidiyorum Elif?
Hemen şifreyi girelim. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Ya çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar kapıyı aç.
Açtık arkadaşlar kapıyı. Şimdi gidiyoruz. Bay bay de. Bay bay. Hadi gidelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar gideceğiz.
Evet.
Kenarda bir yerde duracağız. Kuzmol yakınlarında.
Evet, Kuzmo'nun yakınlarında duracağız arkadaşlar. Çünkü Kuzmo'nun ilerisine gidemeyiz.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kaskı yok, o yüzden
Evet. Ama yakında bana pembe bir kask alacağız, değil mi? Arkadaşlar manzara çok güzel. Gidiyor. Gidiyoruz. Abi kolum yoruldu. Arkadaşlar. Uhu. Çok eğlenceli. Abi burada dursak mı? İleride duracakmışız arkadaşlar. Sesimizi duymuyor olabilirsiniz. Çok eğlenceli. Yuhu! Ay. Tamam bir yeter. Şimdi şurada duruyoruz arkadaşlar. Durmuyoruz. Ay. Gidiyoruz. Oo. Gözlerimi açamıyorum. Çok yoruldum. Tamam, burada duruyormuşuz. Evet arkadaşlar, geldik yolun kenarına.
Evet arkadaşlar, indik burada.
Şimdi babam, babamı çağıracağız.
Şimdi babama bir video atmamız lazım.
Evet, foto.
İşte fotoğraf. Hemen atalım arkadaşlar.
Atıp gelelim.
Şöyle. Geliyor şimdi babamız.
Bakın. Şimdi şakanın anlayacak şaka olduğunu.
Geldi. Dur dur.
Ha? Oğlum kaza mı yaptınız lan?
Yok.
Evet evet. <laughs> Evet evet.
<laughs> Biz sana şaka yaptık lan, motor sabah sağlam.
Bir yerinize bir şey yok değil mi? İyisiniz değil mi siz?
Yo yo bize bir şey yok.
Yok.
Ya niye motor al kaçıyorsun? Niye kaza yap? Vallahi arabayla iki saat zor geldim ya.
Vallahi yapay zekayla da hemen hallettik.
Yüreğim sızladı ya.
Fotoğraf.
Motoru cürt düşürdünüz böyle.
Ee, bak.
Hayret bir şeysin ya. Allah Allah. Ben de korktum ya. Ya böyle şakalar yapmayın. Tamam ben size izin vereceğim bundan sonra.
Bak. Motorumu böyle yan yatmış haline attım.
Ha motor. Ya var ya yüreğim ağzıma geldi var ya Elif ya.
<laughs>
Tamam bundan sonra cezalısınız. Arkadaşlar bunlar dev gibi kışkırtma gelsin ya.
Hayır.
Tamam hadi benim motoru ben size çekeyim ben.
Ya.
Bir tane hızlı sürün.
Hadi al bakalım.
Hadi geçin.
Dondum dondum sen gelene kadar.
Nasıl dondun?
Şunu da al baba.
Çok mu soğuk?
Hava çok soğuk.
Yarışa var mısın Egemen?
Varım.
Tamam hadi ben arabadan çekerim sizi.
Arkadaşlar istediğiniz böyle videolar varsa yorumlara yazın.
Yarış bir.
Ama böyle kışkırtma videolar olmasın, çok korkuyorum ben ya.
Yapacağız.
Olsun olsun.
Olmasın olmasın, kışkırtma videolar olsun.
Olsun olsun.
Arkadaşlar hype atın, beğenin. İstediğiniz videoları yorumlara yazın.
Hype bedava bu arada.
Çekelim.
Pa şey, şey paralı değil.
En çok en çok beğeni alan yorum fikrini çekeceğim.
En çok ya bu videoyu bakın.
Yorum yazsınlar en çok.
Yorum yazsın hangi videoya, yani hangi yorum en çok beğeni alırsa video konusu o
Tamam.
Ve
videoyu çekeceğiz.
Tamam o video çekeceğiz.
arkadaşlar hype bu videoda çok gelirse e, şey yapacağız. Ne yapalım?
Elif'e kışkırtma yapalım.
Tamam.
Evet.
Eğer çok şey gelirse Elif'e kışkırtma, tamam mı Egemen?
Arkadaşlar hype bedava bu arada. Adı neydi?
<laughs> Hayır
Hadi hadi.
Hype bedava, haberiniz olsun.
tamam tamam.
Hadi.
Tamam bekleyin.
Ben abim aldım.
Hadi sür bir tane şöyle göreyim ben. Ama hızlı gitme tamam mı oğlum? Arkadaşlar burası trafiğe kapalı bir yol. Hadi Elif Sinem.
Baba.